Herkese merhaba. Bugün okuma yazma eğitiminden bahsedeceğiz. Özellikle çocukların psikolojisine uygun, akademik, bilimsel, özgün metotların çok hızlı bir şekilde okuma yazmayı öğrettiğini biliyoruz. Maalesef ülkemizde hazırlanan birçok eğitim programının çocukların psikolojik, pedagojik altyapısına uygun olmadığı ve çocuk gelişimine katkı sağlamadığını görüyoruz. Hatta çizgilerle, renklerle çocuklara sunulan bazı yayınların çocukların gelişimine katkı sağlamak yerine maalesef negatif etkide bulunduğunu da biliyoruz ve tespit ediyoruz. Bu açıdan her anne babanın dikkatli olması gerekiyor. Çocuklarına aldıkları yayınların mutlaka bilimsel, özgün, akademik altyapısının olması gerekiyor ki katkı sağlasın, çocuklarımızı geliştirsin. Günümüzde okuma yazma eğitiminde özellikle çocukların sıkılmadan hızlı, etkin, kalıcı öğrenmesi çok çok önemli. Bunun için Adida Yayıncılığa özel bir eğitim programı hazırladım. Bu eğitim programı nöropsikiyatrik temelleri olan, algı sistemini çok hızlı çalıştıran ve hafızayı kuvvetlendiren bazı özel tekniklerle desteklendi. Çocuk psikolojisine uygun, özellikle bazı nöroanatomik öğrenme temellerini çalıştıran eğitim sistemi kullanıldı. İlkokul 1 ve ana sınıflarına özgü hazırlanan bu sistemde çalışan bütün çocukların çok rahat bir şekilde okuma yazmayı öğrenmesi hedeflendi. Ve şu ana kadar yaptığım klinik çalışmalarda özellikle çocukların çok hızlı bir şekilde bu sistemden okuma yazmayı öğrendiğini görüyoruz. Peki burada neler var? Özellikle okuma yazma eğitim setinde bizim çocukların gelişimine katkı sağlamak için bazı pekiştireçleri farklı aşamalarda öğrenmeyi kolaylaştıracak tekniklerle sunduğumuzu vurgulamak istiyorum. Okuma yazma eğitim seti yaklaşık 13 kitaptan oluşan ve 30'a yakın ahşap parçadan müteşekkil bir eğitim programı. Bu eğitim programında özellikle çocuk pedagojisi ve çocuk psikolojisine uygun bazı materyallerin kullanılması birinci önceliğimiz oldu. Çünkü biliyorsunuz çocuklar sıkıcı, monoton ve tekrardan oluşan etkinliklerden çabuk bıkar ve öğrenme kapılarını kapatırlar. Bu açıdan çocukları kendi içine çekecek ödül mekanizması olan ve eğlenceyle, materyallerle bu sisteme katan bir eğitim programına özellikle dikkat ettim. Dolayısıyla bu sisteme çalışan çocukların okuma yazmanın daha ilk grup harflerinden itibaren Milli Eğitim müfredatına uygun bir şekilde algılarını çalıştıracak bir sistem ortaya konmuş oldu. Tabii sadece okuma yazmayı öğretmek değil, bunun Kalıcı olması, hafızada etkin bir şekilde okumaya katkı sağlaması, görsel ezber yapmaması. Bakın bu çok önemli. Şu an bazı teknikler maalesef görsel ezbere dayalı öğrenme ve bu da çocukların gelişimine katkı sağlamak yerine tam tersi çocukları görsele zorlayarak mekanikleştiriyor ve sözel sistemden uzaklaştırıyor. Özellikle etkili olması açısından farklı eğitim materyallerini farklı eğitim etkinliklerinde ekleyerek çocukların tamamen psikomotor gelişimleri, algı ve dikkat gelişimleri ve öğrenme adına ilkokul 1'de gerekli olan matematikten çizmeye kadar, el-göz koordinasyonundan tamamen müfredata uygun kazanımlara kadar hepsi tek tek bu konuda uygun bir şekilde sıralandı. Ve çocuklar okudukça evde anne babalarıyla yapacakları bazı etkinlik kitaplarıyla birlikte desteklendi. Ve Artık Okuyorum serisiyle okuma yazmaya geçildiğinde pekiştireçler kullanıldı. Kısacası ilkokul 1'e giden, ana sınıfına giden her çocuğun mutlaka severek, ilgiyle çalışabileceği, öğrenebileceği bir sistem oluşturuldu ve çocuklara bir kazanım olarak sunuldu. Ben özellikle çocukların geleceklerini çok etkileyen okuma yazma eğitiminin önemli olduğunu ve bunun nöropsikolojik temelleri olduğu müddetçe çocukların çok hızlı ve kolay bir şekilde öğrendiğini vurgulamak istiyorum. Maalesef bazı çalışmalar çocuklar ellerine aldıklarında bıkma, çalışmak istememe, hatta nefret etme gibi tepkilere yol açmakta. O yüzden anne babaların dikkatli olması ve etkin eğitim programlarını uygulamasını öneriyorum. Okumak hayatı değiştirir. Okuyan çocuklar gerçekten bilgi sistemiyle kendilerini zeka açısından çok ileriye taşır. Ama öğrenme sistemi çalışmayan çocuklar ise maalesef bu sistemde faydalanması etkili bir şekilde olmaz. Hepinizin bu konuda dikkatli olması dileğiyle başarılı, mutlu, sağlıklı bir gelecek diliyorum. Hoşça kalın.